Konuşacağız. Yaklaşan seçimlerle beraber sektörde canlanma bekleniyor mu? Kurun ve faizin seviyeleri sektörü nasıl etkiliyor? Büyüme için de oldukça önemli bir sektörden bahsediyoruz. Büyümeye katkı sağlamayı sürdürecek mi? E, konut sektörü, bununla ilgili de değerlendirmeler almayı sürdüreceğiz. Bir yandan da gözümüz piyasalarda, kurda rekor kırılmasının ardından T L toparlanıyor. Sınırlı da olsa dolar T L ve euro T L'de geri çekilmeler var. Ancak borsa düşüşünü sürdürüyor. seksen bir bin dört yüzlerde işlemler devam ediyor. T S K B Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü Makbule Yönel Maya bugün konuğumuz. Konut sektörünü konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, kurun hareketleri taze. E, hemen ondan başlayalım. Nasıl etkiliyor sektörü? Rekorlar kırıldı. Hem e, euro yükseliyor T L'ye karşı hem de dolar biraz yaklaşan seçimlerin de etkisi var gibi bu hareketlerde. Sektöre yansıması nasıl?
E, açıkçası dolar kurunun etkisini biz yaklaşık bir aydır e, bilfiil görüyoruz. E, Ocak, Şubat e, sektör için önceki yıllara göre oldukça iyiydi diyebilirim. E, ama ne zamanki Şubat sonuyla beraber e, doların e, beklenmedik artışı ister istemez piyasada da, gayrimenkul piyasalarında da yavaşlamayı beraberinde getirdi. E, bunu hem yabancı tarafında da, yabancı yatırımcı tarafında da çok sık duymaya başladık. E, hem e, Türkiye'deki önemli oyuncularda da aynı şekilde duymaya başladık. Artık dolar kuruyla beraber birazcık da seçim e, dönemine girmenin verdiği beklentiyi hissetmeye başladık son bir aydır.
Seçim süreci nasıl etkileyecek? Genelde sektörün canlandığı dönemler oluyor. Ee, böyle bir beklenti var mı iki bin on beş ee, genel seçimlerinden?
E, şöyle aslında e, yılın başında e, seçimin çok bir etkisinin olacağını düşünmüyorduk. Ee, sebebi de aslında insanlar e, daha çok e, faiz oranlarını fiyatlıyorlardı. Yani Ocak-Şubat'taki satış rakamlarına baktığınızda özellikle konut tarafında e, gayet iyi e, satış adetleri vardı geçtiğimiz yıla kıyasla. Bunun sebebinin de faiz oranlarının iyi olmasına bağlamıştık. Dolayısıyla seçimden ziyade faiz oranlarıyla beraber bir alım olduğunu gördük. Ancak şimdi son bir aydaki değişiklik ister istemez insanların birazcık daha seçim öncesinde bazı işlemleri bitirip seçim ya da sonraki birkaç ayı daha dinlenme ortamında değerlendirecekler gibi hissediyoruz.
Evet, e, sektör rakamları da var elimizde taze. E, Mart ayı rakamlarına bakıyoruz. E, Türkiye İMSAD Mart iki bin on beş aylık sektör verileri var. Alınan toplam yapı ruhsatlarının yüzde yirmi dört nokta üç arttığı görülüyor bu rakamlarda. Alınan konut dışı bina yapı ruhsatları yüzde yirmi dördün üzerinde artış gösteriyor.
İnşaat sektöründe istihdam bir nokta sekiz milyon kişi olurken inşaat sektöründe güven endeksi on altı nokta dört puan artış göstermiş vaziyette. Bu ilk üç ayın görünümüne belki bakmak lazım. Mart ayı verilerini aktardıktan sonra e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani aslında artışlar da var.
Görünen o ki evet e, gayet olumlu bir e, gayrimenkul piyasasını yaşadık üç, ilk üç ayda. E, hatta beklentilerin de ötesinde diyebilirim, hem rakamsal olarak artışlarda hem konut satış adetlerindeki artışlarda e, hem de ki, hem de yeni projeler, yeni alınan ruhsat sayılarındaki artışlar, bunların hepsini destekliyor. Tahminim ikinci çeyreğin birazcık daha yavaş geçeceğidir. Çünkü artık herkesin, e, nihai tüketicinin de geliştirme sektöründeki oyuncuların da e, artık hani seçim ortamına girildiği yönünde şeyleri, e, yorumları daha fazla arttı.
İkinci çeyrek biraz daha sakin geçecektir sektörde diyorsunuz. E, bu arada iki bin on dört rakamları ile ilgili Güngör Uras'ın geçtiğimiz günlerde bir yazısı vardı. O da TÜİK'in e, yapı izin istatistiklerini e, ele alarak yatırımların aslında artmaya devam ettiğini vurguluyor.
Evet.
iki bin on dörtte iki yüz on yedi milyon metrekare büyüklüğünde yüz yetmiş üç milyar T L değerinde inşaata yapı ruhsatı verildi. yüz elli milyon metrekare büyüklüğünde yüz on sekiz milyar T L değerinde inşaat e, yapı kullanım izin belgesi e, almış oldu. Yani sektörde e, bir yatırım artışı söz konusu. Büyümenin içindeki yeri de önemli. Şimdi e, yaklaşan seçimler var. Önümüzde dünyada bir büyüme endişesi var. Büyüme dünyada yavaşlıyor. İçeride de büyümenin biraz hız kestiğine dair verilerle karşı karşıya kalıyoruz. İnşaat sektörünün de, konut sektörünün de e, Türkiye'de büyüme içinde önemli bir payı var. E, milli gelirimizin yüzde onu inşaat harcamalarına gidiyor. E, ve milli gelirin ortalama yüzde altı buçuğu özel sektöre, yüzde üç buçuğu kamu e, inşaat için harcıyor. Yani ciddi rakamlardan bahsediyoruz. E, bu önem e, sürecek mi? Yani konut sektörünün büyümedeki öneminin önümüzdeki dönem süreceğine inanıyor musunuz? E, buradaki yatırım artışı bu süreci destekleyecek mi?
Ee, hani çıkan rakamlardan e, sonuca ulaşmaya çalıştığımızda görünen tablo yatırımların yine artarak devam edeceği yönünde. Ee, İnşaat sektörünün genel e, milli hasıla içindeki payına bakılırken kamu yatırımlarının payı da burada ciddi bir öneme sahip. E, kamu yatırımlarına bakıyorsunuz, çok ciddi mega projeler devam ediyor. Dolayısıyla orada bir yatırım harcaması yapılmak durumunda. E, konut tarafında da e, hani Türkiye nüfusu, genç nüfus, yaşlanma oranlarımız, e, aile, evlenme, boşanma istatistikleri hepsi zaten bir konut talebi ihtiyacının stabil olarak devam edeceğini gösteriyor. Dolayısıyla alınan yapı ruhsatları, iskan belgelerindeki artışı da biraz ben bununla ilişkilendiriyorum.
Hı hı.
E, diğer taraftan çok önemli bir konu var. Kentsel dönüşüm. Hani e, altı bin üç yüz altı sayılı kanunla beraber alınan çok da e, yeni ruhsat var özellikle bazı bölgelerde. Bunlar bina bazında olsa da, bölge ölçeğinde olamasa da e, burada alınan ruhsatlarda mutlaka ki bu istatistiki e, Verilere konu oluyor. E, dolayısıyla o tarafta hareketli bir şekilde devam ediyor.
Evet, sektörün de büyüme içindeki yeri önemli. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan da yakın zamanda inşaat sektörünü asla hafife almıyorum. İnşaat sektörüyle sanayi at başı gider, biri bir kenarda kalsın asla olmaz, istihdam diyorsak inşaat sektörünü tahrik etmemiz lazım açıklamasını yapmıştı. Önümüzdeki dönemde bir vergi teşviki veya e, bir e, teşvik önüm, bekleniyor mu sektör tarafında? Eğer gelirse sektöre etkisi ne olacak?
Ee, şöyle, e, geliştirme sektöründeki oyuncuların en büyük e, sıkıntısı tüketici kanunundaki birkaç maddeyle ilgili olmuştu. E, buradaki kanun maddelerindeki değişiklikle ilgili e, yeni gelişmeler gündeme gelebilir yakın vadede. İlave bir te- teşvik olacağını, özellikle vergisel anlamda bir teşvik olacağını ben kısa vadede düşünmüyorum.
Peki gayrimenkul yatırımı yapmak isteyenler için soralım. Biz bu sabah itibariyle C N B C'ye tüketici güven ön endeksini açıkladık. Yani hı hı. Nisan ayının ilk iki haftasında tüketiciler e, konut almak için e, nasıl bir ruh hali içindeler? E, bulunduğumuz dönemi konut almak açısından nasıl değerlendiriyorlar? Bu sorulara cevap arayan bir endeks. E, burada aslında tüketici güveninin düştüğünü görüyoruz ama içinde bulunduğumuz dönemin dayanıklı tüketim malları, otomobil ve konut alımı için uygunluğunu ölçen tüketim eğilimi endeksimiz var. O endekste de yüzde on ikiye aşan bir değer kazancı söz konusu. Yani uzun vadeli beklentiler biraz negatif, enflasyon algılarında biraz bozulma var. Sanki biraz daha öne çekilmiş bir e, talep ortamı olduğunu görüyoruz. Size göre e, bulunduğumuz dönem nasıl bir dönem gayrimenkul yatırım yapmak için, yoksa almak isteyenler seçim sonrasını mı beklemeliler?
Ee, şöyle, hani bizim e, firma olarak yaptığımız işlerin sayılarını, hacimlerini kıyasladığımızda endeks verilerinin çok doğru e, bir yere gittiğini söyleyebilirim. E, bizde de öyleydi e, açıkçası Ocak ve Şubat. E, biz de gördük ki kimse beklentilerini ötelemedi. E, uygun faiz oranlarıyla e, özellikle kredili satışlarda e, konut alımını e, yaptı. E, konut almak için seçim bir kriter midir? E, bana göre çok değil. Önemli olan işte faiz ortamı, beklentiler, seçim sonrası gelişmeler. Hani bunları fiyatladığınız sürece e, bugün de almak, seçim sonrası da almak çok farklı e, değerlerle ilişkilendirilemeyecek bence.
Seçimi beklemek şart değil. Şu anda uygun bir zaman olduğunu düşünüyor musunuz?
E, faiz oranları açısından kesinlikle uygun bir rakam. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıllarda birin psikolojik sınır olduğunu söylemiştik. En iyi gördüğümüz dönem iki bin on üçün e, ilk yarı sonlarındaki sıfır altmış dokuz sıfır yetmiş bandıydı. Şu anda geldiğimiz mertebe sıfır seksen beş seksen dokuz arası.
Dolayısıyla burada kıyas yaptığınızda bir önceki yıla göre iyi bir orandan bahsedebiliriz.
Peki gayrimenkul yatırım yapmak isteyenler açısından İstanbul'da nereler cazip, onu konuşacağız. T S K B'nin konuyla ilgili raporu var elimizde. İstanbul'da gelişen bölgeler raporu. E, bu rapor çerçevesinde e, Avrupa yakasını ve Anadolu yakasını ayrı ayrı değerlendiriyorsunuz. E, gelişen bölgelerde e, nereler dikkat çekiyor? Özellikle e, büyük projelerin burada e, öne çıkardığınız e, ilçelerde etkili olduğunu görüyoruz. Hangi projeler ve hangi bölgeler e, ön planda olacak önümüzdeki dönemde?
Ee, üçüncü köprü ve üçüncü havaalanının etkisini son iki yıldır e, çok sıklıkla konuştuk. Artık bunun bir fiil e, yapılaşmaya da döndüğünü görmeye başladık diyebilirim. Bu yılın en önemli farklılığı o. Ee, Beykoz mesela bu anlamda çok hareketli. Çünkü bir imar planlama süreci var. Diğer taraftan kentsel dönüşüm süreci e, devam ediyor ilçede. E, keza Kartal yine imar planı onayıyla beraber bir bölü beş bin imar planı onayıyla beraber tekrar e, önemini kazanmaya başladı. Burada gördüğümüz mega projelerin bir sonraki adımda etkisi e, imar planlarındaki değişiklikler ve o imar planlarındaki değişiklikler de ister istemez bölgesel yatırımları etkileyebiliyor. Ee, Avrupa yakasına bakıyorsunuz. Avrupa yakasında çok yeni e, Basın Ekspres'in Küçükçekmece tarafındaki imar planlama süreciyle beraber o tarafta ciddi bir hareketliliği görüyorsunuz. E, keza Isparta Kule, Bahçeşehir yine e, bu özellikle üçüncü köprü bağlantı noktalarıyla e, tekrar hareketlenmeye, tekrar önemini kazanmaya başladı. Tabii bir de her şeyden önemlisi ulaşım bağlantıları. Hani bugün geldiğimiz noktada İstanbul kent merkezinde uygun fiyatlı bir konut bulmak çok da mümkün değil. Böyle olunca da en kıymetli yerler nereler? Ulaşımın direkt e, bağlantı kurabildiğiniz merkezle çeperler arasında ulaşım çok çok kritik, önemli hale geldi. Metro bağlantılarına bakın. Metro bağlantılarının yeni ve planlanan inşaat termin sürelerinde konut fiyatlarındaki artışları biz minimum yüzde yirmiler oranında e, tespit ediyoruz. E, çok yakın zaman önce Hacı Osman e, metrosunun açılmasıyla beraber oradaki konut fiyatlarına bakın. Son bir yıldaki e, değişimi yüzde yirmi mertebelerinde olduğunu görebilirsiniz.
Evet, ciddi etkisi oluyor projelerin değerlemeleri üzerinde. Avrupa yakasında Zekeriyaköy, Uskumruköy, Kağıthane, Seyrantepe, Arnavutköy, Ataköy, Zeytinburnu, Karaköy, Başakşehir, Ispartakule, Kayabaşı, Güneşli, Basın Ekspres ve Şişli Bomonti bölgelerini ön plana çıkarıyorsunuz. Anadolu yakasında da Kartal, Tuzla, Ataşehir, Beykoz, Riva, Sancaktepe ve Fikirtepe'yi öne çıkarıyorsunuz bu rapor çerçevesinde. Çok teşekkür ediyoruz Makbule Hanım değerlendirmeleriniz için, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Yaklaşan seçimlerle beraber gayrimenkul sektöründe beklentileri konuştuk. Araya çıkalım. Aradan sonra altın fiyatlarına değineceğiz.